Kıdem ve ihbar tazminatı. Önce müsaadeniz olursa Ersin Bey'le başlayalım.
Tabii, tabii.
Çünkü size aslında bu proseste en son ihtiyacımız olacak. Öncelikle nedir? Ne anlamalıyız kıdem ve ihbardan?
Evet, kıdem ve ihbar tazminatı son zamanlarda gerçekten bizim de karşılaştığımız en önemli konulardan biri. Kıdem tazminatı özellikle çalışan işçilerin belirli koşullar altında aldıkları tazminatlardır. Bunlar zorunlu hallerde ve normal hallerde ortaya çıkar. İhbar tazminatı da belirsiz süreli iş sözleşmelerinden doğan çıkan bir tazminattır. Kıdem tazminatında bir yıllık bir süre vardır. İhbar tazminatında kişi bir ayda çalışsa, 2 ayda çalışsa bu tazminata hak kazanır.
Evet, harika. Aslında çok da hakkımız var, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet, hemen sormak istiyorum. Siz avukatsınız ama aynı zamanda arabulucusunuz da.
Arabuluculuk, evet.
Şimdi bu dönemde arabuluculuk çok kıymetli hale geldi. Bu özellikle kiracı ve ev sahipleri arasında da mesela.
Evet, kira hukukunda, tüketici hukukunda, sigorta hukukunda.
Evet, her yerde çok da kıymetli, süreci de çok kısaltan bir şey.
Evet.
Zorunlu arabuluculuğu sormak istiyorum. Neden zorunlu?
Şöyle başlayayım Nilüfer Hanım. Arabuluculuk süreci alternatif bir çözüm yolu, uzlaşma kültürüne dayanıyor. Ve daha az masrafla, daha az sürede aslında hani mahkemeye gitmeden işlemleri neticelendirmek için.
Hı hı.
Ama hangi tür işlemler? Hani özel hukuktan kaynaklanan işlemler ve işler için diyelim. Bunlara 2013 yılında Türkiye'de ihtiyari olarak başlandı ama 2018 yılında iş hukukunda dava şartı oldu. Yani mahkemeye gitmeden önce bir işçi öncelikle arabuluculuğa müracaat etmek zorunda.
Hı hı.
2019'da ticari davalar için, 2020'de de tüketici hukuku davalar için bu bir zorunlu hale aldı. Şimdi zorunlu arabuluculuk ne demek? Zorunlu arabuluculuk söz konusu uyuşmazlıkla ilgili mahkemeye gitmeden önce mutlaka arabulucuya müracaat etmeniz gerekiyor. Sicile kayıtlı arabulucular size tayin ediliyor ve siz karşı tarafla bir masaya oturuyorsunuz ve o arabulucu bizler karşı tarafla iletişim sürecini sağlayarak hani o uyuşmazlıktan bir uzlaşma çıkmasına çaba sarf ediyoruz. Yani tarafların iletişimini sağlıyoruz, işte taleplerini alıyoruz. Ama anlaşırlarsa o anlaşma belgesi zaten bir mahkeme anlaşma, yani ilam niteliğine geliyor. Ama anlaşamazlarsa o anlaşma tutanağı ile birlikte ne yapabiliyorsunuz? Davayı açabiliyorsunuz. Eğer zorunlu arabuluculuğa tabi iş ve işlemlerde siz arabulucuya müracaat etmeden mahkemeye müracaat ederseniz dava şartı yokluğundan usulden reddolunuyor. Yani davanız dinlenmiyor. O yüzden özel hukuk uyuşmazlıklarında hangilerinde arabuluculuğa gidileceği önem arz ediyor. Ha, ihtiyari de yapılabiliyor tabii bu bazı işlemler için. Hani o iş hukukunda mesela diyelim ki kıdem tazminatı, işçilik alacakları, ihbar tazminatı, bunlar ihtiyari arabuluculuk da talep edilebilir ama zorunlu arabulucuya da tabi. Yani bir işçi çıktığı zaman bunu işvereninden talep ediyorsa ve alamıyorsa arabulucuya gidecek. Daha sonra anlaşamazsa mahkemeye gidecek. Ama iş kazaları ve meslek hastalıklarından kaynaklanan süreçler var, tazminatlar var.
Bunlar zorunlu arabuluculuğa tabi değil. Direkt şey yapabilirsiniz, dava açabilirsiniz. Ama ihtiyari ne yapılabilir, anlaşılabilir. Bir de özellikle belirtmek istiyorum. Hocamın konusuyla da alakalı hizmet tespiti davaları. Biliyorsunuz bunlar özel uyuşmazlık değil.
Evet.
Burada sosyal güvenlik hakları da var. Kamu düzenini ilgilendiren bir süreç olduğu için bu hizmet tespitiyle alakalı çok soru geliyor bana. Onlar da arabuluculuğa tabi değil. Yani orada direkt tespite iş hukukundan kaynaklı tespit davalarında direkt dava açmak zorundasınız. Ve biliyorsunuz prim gün sayısını dolduranlar hocam siz hani özellikle onu belirtmenizi istiyorum.
Evet. Evet.
Yani bir iş yerinde Nilüfer Hanım hani evlenen kadınlar işte evlendikten bir sene içinde şey yapılabiliyor.
Onu anlatayım bir. Evet.
İş yerinden ayrılabiliyor, kıdem tazminatı talep edebiliyor.
O zaman hemen hocama döneyim.
Evet.
Yani Nilüfer hocamızın dediği gibi kıdem tazminatı almanın belirli koşulları var.
Hocam o bölümü de anlatsın.
İhbar tazminatının da öyle. Bunları kısaca anlatayım.
Lütfen.
Kıdem tazminatı alabilmesi için kişinin, işverenin işçiyi işten çıkarması lazım. Hocamızın dediği gibi kadınlar evlendikten sonra bir yıl içinde, erkekler askere gittikten sonra kıdem tazminatı alabilirler. Bir de özellikle işverenin işçiyi ahlak ve niyet kurallarından dolayı böyle yaklaşması ve mobbing uygulaması ve çok son zamanlarda da bize de gelen sorulardan iş güvenliğiyle alakalı çalışma koşullarının oluşmaması.
Evet, evet.
Bir de diyorlar ki biz fazla mesai kalmak istemiyoruz.
Evet.
Yani işçinin rızası olmadan hiçbir şekilde işveren işçiyi yıllık 270 saatten fazla ve mesaiye bırakamaz. Bu da bir kıdem tazminatının,
Ek bir şey ödese dahi mi? Yani fazla mesai ücreti ödese de mi bırakamıyor?
yani buradaki önemli durum husus işçinin istemesi. Yani siz 7,5 saat çalışıyorsunuz. Bundan fazla 270 saat mesai kalma olayında işçinin rızası olursa bir tazminat, işçi olursa bir orada mesai kalabilir.
Olmak zorunda.
Eğer işçinin rızası olmadan siz orada çalışmak istiyorsanız hiçbir şekilde kıdem tazminatına hak kazanırsınız. Yani buradaki durum işçinin rızasıdır. Bir de işçinin evlenmesinde sadece bayanlar özellikle evlendikten itibaren bir yıl içinde tazminat hakkı kazanıyorlar.
Bir sene içinde.
Bir de süresi içinde maaşlar ödenmezse işçinin, bunlar da işveren tarafından kıdem tazminatı ödemekte zorunda kalıyorlar.
Peki zaman aşımı gibi bir şey olabiliyor mu yani bu hakları aramak için?
Tabii ki var. Var tabii ki. Bir de hocam işte prim gün sayısı dolduğu zaman değil mi şey yapabiliyor.
Evet. Evet, kıdem tazminatında bildiğiniz gibi 1999 ve 2008 sosyal güvenlikte reform oldu.
Kıdem tazminat talep edebilirler. Evet, evet.
Bunlarda siz sigortalılık süresi 6 Eylül 1999'dan önce 3600 ise, 15 yıl ise, 99-2008 yılında ise 4500 ise 25 yıllık sigortalılık süresini doldurursanız Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan kıdem tazminatı alabilir yazısını alırsanız tazminatı hak kazanabiliyorsunuz.
Ha, harika. Evet.
Ben şimdi özellikle burada stüdyodaki arkadaşlarımızla bizler de yani çoğumuz burada yani şu an ben istisnayım ama sigortalı çalışan.
Evet.
Yani Sizlerin evet buradaki çalışan arkadaşlar da böyle ben buraya geldiğim zaman bana ara ara sorular soruyorlar.
Bizim kurumumuzda özellikle öyle, evet. Hı hı.
Evet, hepimiz işçiyiz diyelim burada ve ayrılmak istediğiniz zaman talep edeceğiniz şeyler sizin burada çalıştığınız seneye göre ki kıdem tazminatı için aynı işverenin iş yerinde bir sene çalışmanız gerekiyor azami.
Hı hı.
Sizin kıdeminize göre hesaplanacak bir tazminata hak kazanıyorsunuz. Fazla çalışma yaptıysanız, fazla çalışma ne? Haftalık 45 saate geçen çalışma süresine fazla çalışma diyoruz. Ve işveren 45 saati geçen her bir saat için o ücretin %50 fazlasını ödemek zorunda. Onu talep edebiliyorsunuz. Yıllık ücretli izinleri talep edebiliyorsunuz. Milli dini bayramları talep edebiliyorsunuz. Maaş ücretlerinizi talep edebiliyorsunuz. Kötü niyet tazminat talep edebiliyorsunuz.
Kötü niyet tazminat nasıl bir şey?
Kötü niyet özellikle işveren sizi haksız bir şekilde işten çıkarmışsa hem işe iade talep edebiliyorsunuz. Bir anda beklenmedik bir şey aldınız, tebligat aldınız, iş akdiniz feshedilmiş, şaşırıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Diyorsunuz ki ne oldu?
Evet.
Bu en çok gelen konu işe iade. Bu tür taleplerde baktınız size bir fesih talebi geldi iş yerinizden. Hemen bir ay içinde arabulucuya gitmek zorundasınız. O da zorunlu arabuluculuğa tabi işe iade davası.
Hı hı.
Ve orada anlaşamazsanız 2 hafta içinde de davayı açmanız gerekiyor. Oradaki süreler hak düşürücü süreler. Orada hani haksız bir şekilde iş akdinizin feshedildiğini düşünüyorsanız kötü niyet tazminatı talep edebiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki işe iade talebinde bulundum, işverenime arabulucuya gitmek zorundaydım, gittim masaya oturduk. İşveren sizi işe iade talebinizi kabul de edebilir. Ama bunu kabul ederken eğer iş yerine o zaman kabul etmezse ödeyeceği tazminat miktarı anlaşmaya yazılacak. Ne zaman işe döneceğiniz anlaşmaya yazılacak. Eğer anlaşırlarsa kötü niyet tazminatı yazılacak. O anlaşma belgesi var ise zaten davaya gitmiyorsunuz.
Hı hı.
Anlaşma sağlanmış oluyor. Yok anlaşma sağlanamazsa da işçi o tutanağı alarak 2 hafta içinde müracaat etmek zorunda. Özellikle altını çiziyorum. Taraflar, bizler arabulucu olarak tarafları aradığımız zaman biliyorsunuz arabuluculuk bürosuna müracaat ediyorsunuz adliyelerden. Bu bir kamu hizmeti. Çoğu katılmak istemiyor. Böyle bir katılmama lüksü de yok.
Hı.
Yani işveren katılmak, evet bu bir zorunluluk.
Zorunluluk. Evet, zorunluluk.
Zorunluluk. Hı.
Katılmadığınız zaman o davada, ileride dava açıldığı takdirde o davada haklı çıkmış olsanız dahi yargılama giderleri sizin üstünüzde kalıyor.
İhtiyarı değil.
O yüzden oraya katılacaksınız.
Hı.
Yani o sürece mazeret bildirmeksizin katılmamak ileride sizin bu dava sürecinde yargılama gideri olarak onu karşılamanıza sebebiyet veriyor. Bir de iyi niyet, karşı tarafla anlaşırsınız, anlaşmazsınız ama ben buradan özellikle bir arabulucu olarak ve tüm arabulucu arkadaşlarla dertleşiyoruz Nilüfer Hanım, peşlerine düşüyoruz, biz rica ediyoruz. Arabuluculuk süreciyle karşılaştığınız zaman yani işveren açabilir bu davayı, işçi açabilir bu davayı çünkü ikisinin de haklı nedenle iş akdini feshetme durumu var. İş kanununda düzenlenmiş bunlar.
Hı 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 hı.
Bu durumlarda size telefon geldiği zaman arabulucudan toplantıya katılmaya gayret edin. Anlaşmayabilirsiniz ama katılın diyorum.
Hı hı. Ama ne
Evet,
Uzlaşmak lazım.
diyeceğini bir dinleyin diyorsunuz. Peki ihbar tazminatı için ne şartlar gerekiyor?
uzlaşmak gerekiyor.
Yani ihbar tazminatında insanlar diyor ki biz kıdem alabiliyoruz, ihbar alabiliyoruz mu? Herkes tabii ki ihbar alamıyor. Buradan şunu söylemek istiyorum. Herkesin belirli koşullar altında, yani 6 ayda çalışsanız 2 haftalık, 1,5 yılda çalışsanız 4 hafta kadar bir ihbar öneriniz var. Ve işveren size bunu en az 2 hafta olarak, günde 2 saat olarak size iş arama izni kullandırmak zorunda. Bunu, ve bu 2 saat 7,5 saatlik çalışma saatin içinde. Yani burada tüm çalışanlarımız bunu toplu olarak kullanabilirler. İstedikleri şekilde kullanabilirler.
Gün içinde de kullanabilir.
Çünkü sonuçta burada işveren de işçi de mağduriyet yaşıyor.
Tabii.
Bunun süresi içinde size atıyorum örnek vermek gerekirse 6 ayda çalışan bir işçinin 2 haftalık bir çalışma izni var. Bunu 2 hafta, günde 2 saat olarak belirli koşullar altında kullandırmak zorunda. İşveren de bunu kabul etmek zorunda.
Kabul etmek zorunda, yeni bir iş arayacak çünkü.
Evet, buradan da sürekli diyoruz kıdem tazminatını işveren öder.
Evet.
Bazı koşullar altında da ihbar tazminatını işçi de öder. Yani nasıl işten çıkmayı işveren size 2 hafta önceden bildiriyorsa işçi de bunu
Tak diye o da yarı yolda
Tabii.
2 hafta
bırakmak çünkü. Evet.
Tabii.
önceden bildirmek zorunda. Yoksa bir ihbar tazminatı ödemek zorunda kalır.
Evet, bir de tabii bunları sözlü değil yazılı bir kaynak üzerinden yapmak lazım.
Tabii ki ihbar
Ben
Tabii ki.
tazminatında
söylemiştim gibi bir şey.
Tabii ki.
belirsiz süreli iş sözleşmesi olması lazım. Yani belirli süreli olmayacak değil mi Nilüfer Hanım?
Evet, belirsiz süreli iş sözleşmesi olacak. Zaten ana başlıklar nedir? Kişinin o işverenle birlikte çalışmasına birinci seneye doldurduktan sonra dediğiniz gibi kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, fazla çalışma ücretleri, yıllık izin ücretleri, ücret, maaş, mesela brüt ücretleri.
Bütün brüt ücret toplamı.
Bir de ben şunu mesela özellikle hocamla geçen de konuşmuştuk.
Evet. Yol, yemek. Evet.
Sizin maaşınızın bir kısmının bankadan gönderilmesi, bir kısmının elden verilmesi de işçi için haklı nedenle fesihtir.
Tabii.
Çünkü sizin o sigortaya, evet sigortaya o prim tam yansımıyor değil mi hocam bu sefer?
İş sözleşmesine aykırı bir durum. Evet. Tabii ki yansımıyor. Tabii ki. Gerçek ücretin ödenmesi gerekir. Yani siz 30.000 TL alıp bunun 17.000 TL'sini asgari ücret kadar olan tutarını bankadan alıp 13.000 TL tutarını elden alırsanız bu da ihbar ve kıdem tazminatını doğurur ve iş sözleşmesi de hükümsüz ortaya çıkar.
Tabii, aynen.
Peki kısa bir araya gideceğiz.
Tabii.
Şunu da soracağım aradan sonra. Bazen böyle 2 aylık deneme süreleri oluyor. Onlar mesela kıdem tazminatı içinde hesaplanıyor mu hesaplanmıyor mu, ne gibi haklar doğuyor? Kısa ara sonra tekrar buradayız efendim. Evet, konuklarımla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu deneme süreleri de kıdem tazminatı hesaplanırken içine dahil ediliyor mu diye sormuştum.
Yani deneme süreleri dahil edilmiyor. Deneme süresi toplu iş sözleşmelerinde 4 aydır. Bireysel sözleşmelerde 2 aydır. Yani deneme sözleşmeleri dahil edilmiyor.
2 aydır, evet.
Siz deneme sözleşmesi süresini geçerseniz o zaman iş akdiniz ve bir yıl başlar.
Evet.
Devam etmiş oluyor, evet.
Evet, arabuluculuğun aslında bugün ne kadar önemli bir şey olduğunu gördük değil mi?
Kesinlikle, evet.
Süreyi çok kısaltıyor. Aslında insanlarda şöyle bir algı oluyor. Ben mahkemeye gidersem daha çok hak alırım gibi geliyor ama realde öyle olmuyor herhalde.
Yok, özellikle realde öyle değil. Özellikle Nilüfer Hanım şunun altını çizmek istiyorum. Yani iş hukuku anlaşmazlıklarında ve kira hukuku anlaşmazlıklarında Arabuluculuk Dairesi Başkanlığı da açıkladı. Son 3 senedir gerçekten çok ciddi bir anlaşma durumu söz konusu.
Hı hı.
Şöyle düşünün, yani işverenden ayrıldığınız zaman ya da iş akdiniz haksız feshedildiği takdirde veya siz haklı bir nedenle iş sözleşmenizi feshettiğinizde mahkemeye gittiğinizde ortalama süreç zaten 3 sene.
Doğru.
Hadi bu istinafa gidince 4 seneyi buluyor. Benimki yine iyi, 5 sene de olabilir.
Hı hı.
Ama arabuluculuğun zaten hani uzlaşma kültürüne dayalı bir sistem dedik ya, temel amacı ne? Hani daha az masrafla daha az sürede netice alabilmek ve evet.
Evet, bizim de süre sıkıntımız var. Sonuna geldik. Son cümleyi alayım.
Ama bir şey söyleyeceğim. İş hukuku uyuşmazlıklarındaki süreç zaten bir ay. Arabuluculuğa, büroya müracaat ediyorsunuz.
Hı hı.
Bizler atanıyoruz sicile kayıtlı arabulucu olarak. En az işte en fazla 3 hafta içinde neticelendirmemiz gerekiyor. Gerek duyarsak bir hafta daha uzatıyoruz. Yani pratik bir çözüm yolu. Bu konuda herkese anlaşmaya davet ediyorum.
Evet.
Ön yargılı olmasınlar diyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok kıymetli bilgilerdi.
Sağ olun.